Bültenimizi burada noktaladık. Gazete turumuzla sevgili izleyenler Sabah Spor'una devam ediyoruz. Serdar Kelleci de bir kez daha aramıza katıldı. Bir kez daha hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim Çiğdem. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Derbi mücadelesini detaylarıyla konuşuyoruz. Konuşmayı da sürdüreceğiz. Maç özetleri üzerinden analizlerimiz olacak elbette. Şöyle bir aslında haftanın skorlarını ekranlarımıza taşıyalım istersen.
Hay hay.
Teker teker hem derbiyi gördük, bir kez daha üzerinden geçeriz. Günün kapanış mücadelesinde elbette konuşacağız. Fraport Antalyaspor, Yukatel Denizlispor'la oynayacak. Süper Lig'de 3. haftanın kapanış mücadelesi olacak. Hemen şöyle ekranlarımıza programı, alınan skorları getirelim. Süper Lig'e dair konuşacağız, detaylandıracağız. Fatih Karagümrük, Medipol Başakşehir mücadelesiyle heyecan başlamıştı. Karagümrük'ün 2-0 yendiğini söyleyelim. 3 puan alan tarafı oldu. Eskablo Kayserispor Erzurumspor'la oynadı. Erzurumspor 3-1 yendi rakibini. Hatayspor Kasımpaşa'yı tek golle geçmeyi başardı. 3 puanın sahibi oldu. Göztepe Antep mücadelesi karşılıklı ikişer golle bitti. Taraflar birer puanla sahadan ayrıldılar. Seni şöyle alabiliriz Serdar. Trabzonspor Malatyaspor maçı Trabzon'un 3-1 üstünlüğüyle sona erdi. Çaykur Rizespor Aytemiz Alanyaspor maçında birer gol var. 1 puan paylaşıldı. Konyaspor Beşiktaş'ı 4-1 yendi ki bu maçı da konuşacağız detaylarıyla. Sivas Ankaragücü ve Galatasaray Fenerbahçe maçından gol sesi çıkmadı. Nasıl bir hafta oldu? Açılıştan başlayalım istersen.
<clears throat> Başakşehir kötü oyununu devam ettiriyor. Bu önemli, Başakşehir için önemsenmesi gereken bir konu. Ve geçen sene acaba bir doyum mu oldu yoksa geçen sene gerçekten şampiyon bir takım gibi mi oynadılar? Bu konuda hep ben dikkat edersen şey söylemiştim. Başakşehir dominant bir futbol anlayışı içerisinde değil, şampiyon takım gibi, şampiyonluk mücadelesi veren bir takım gibi oynamıyor derken bu sonuçlar bir bakıma belki de teyit ediyor diyebilirim. Yani pandemi dönemi olmasa belki başka bir şeyi konuşabilirdik Başakşehir açısından. Ha bu şu tarafı mutlaka ayırmak lazım. Bu böylesi bir proje, bu kadar Başakşehir'in senelerden bu yana gelen istikrarlı gidişatını göz ardı edemeyiz tabii ki. Ama oyun anlamında farklı oyunları da oynaması gerekiyor Başakşehir'in. 0-0'ı 1-0'ı 0-1'i ayrı oynaması gerekiyor. Burada biraz daha tek düze kaldı diyebilirim Başakşehir adına. En büyük eleştirim bu olur. Kayserispor Erzurumspor maçında özellikle Kayseri'yi bekleyen büyük bir tehlike var. Çünkü orta sahada çok geçişken bir takım haline geldi. Yani rakipler Kayserispor orta sahasını çok çabuk geçiyor. Erzurumspor'un golü bağıra bağıra geldi. Yani ve Kayserispor buna önlem alamadı. Teknik heyet de buna önlem alamadı. Ve bunu o ilk 20 dakika 15 dakika aslında Erzurumspor göstermişti. Emrah Başsan gibi işte Raşat Muhammed gibi hızlı seri oyuncuları var. Ve burada çok rahat geçti Erzurum. 3 pasta keza golleri buldu. Hatayspor kaldığı yerden devam ediyor.
Ligimiz adına sevindirici olan şey Karagümrük gibi, Hatay gibi sonradan lige dahil olan takımların iyi bir performans sergilemeleri. Bu çok bence güzel bir şey ve özellikle kadrosunu muhafaza eden takımlar, özellikle Hatayspor mesela bu konuda gerçekten takdir edilisi bir takım.
Hı hı.
Göztepe Gaziantep maçında bol gol vaat eden kalalım mı?
Bu arada orada bir kalalım istersen. Süper Lig'e yeni çıkan takımlarla alakalı puanla başlamışlardı. Hatayspor'u ön plana çıkardın.
Erzurum, Karagümrük.
Erzurumspor aynen. Karagümrük için de aynı şey geçerli. Şu yorum yapılmıştı hep. Hatayspor hani büyüklerle başladı lige. Büyüklerle oynadı ilk iki hafta. Ve asıl biz onun performansını Kasımpaşa karşısında daha net göreceğiz yorumları duymuştum. Büyüklere karşı biraz daha fazla motive olma şansınız var çünkü. Ama çıkışını sürdürdü.
Doğru.
Buradan da 3 puan aldı. Beğendin mi? Ligde kalıcı olacağını düşünüyor musun Hatayspor'un?
Ya şimdi bu puan serüveni, gerçekten 3 haftalık puan serüveni yine yanıltıcı olabilir Hatayspor için.
Öyle mi?
Çünkü ya çok takdir edilisi bir oyun. Yani 20-25 metrelere sıkıştırmaksa eğer savunmada bunu çok iyi yapıyorlar. Ama gol noktalarında biraz daha o beceri kabiliyetini arttırabilirlerse, bunun üzerine çalışma yaparlarsa Hatayspor farklı bir şeyleri konuşabiliriz ligin sonunda ama çok erken olur Hatayspor için.
Hı hı.
Yani mesela Karagümrük için o biraz daha o göze hoş gelen futbolu sergileyen bir takım diyebiliriz. Yani takım olarak gerçekten mesela Sabo orta sahada öyle bir önderlik yapıyor ki takıma gizli kahraman diye tabir edebilirim oyuncuyu.
Hı hı.
Ama Hatayspor için aynı şeyleri söyleyebilirim. Erzurumspor aslında Süper Lig'e veda ederken de göze hoş gelen bir futbol oynuyordu.
Evet.
Benim üzüldüğüm takımlardan biriydi Erzurumspor. Dolayısıyla yani 3 takımı da beğendim mi? Evet, yani lig ortalamasının, lig standardının biraz üzerine çıkabilen takımlar bunlar.
Hı hı. Peki Göztepe Antep'le devam edelim. Böyle bol gollü bir mücadele bekliyor muydun? Karşılıklı ikişer gol oldu.
Evet.
Beğendin mi takımları?
Ya tabii Gaziantep'te bir toparlanma var. O ilk haftadaki mağlubiyetten sonra takım bir sarsılmıştı ama toparlanma belirtileri var takımda.
Hı hı.
Göztepe'nin de 5-1'lik galibiyeti, ilk hafta galibiyeti çok yanıltıcı olur diye hep telaffuz ettik o gün için. Ve Göztepe'de de hala problemler devam ediyor. Ama yine belirttiğim gibi Göztepe ile Gaziantep hani futbol anlamında bir şeyler sahaya ortaya koymak isteyen iki takımdan bahsediyoruz. Bu yönden olumlu.
Hı hı.
Trabzonspor Malatyaspor maçında aslında spor kamuoyu ikiye ayrıldı diyebilirim bu maçta. Çok farklı iki yorum dinleyebiliyoruz. Mesela bana kalırsa ben Trabzonspor'un çok çok iyi oynadığını düşünüyorum. Yani ve Malatyaspor'u oynatmadığını, tamamen oyuna hakim olduğunu, maçı eğer ama biz 3-0'dan sonrasını konuşursak Malatya atak yaptı.
Hı hı.
Tabii yapacak. Yani bu futbolun gereği 3-0 olmuş bir zahmet.
Hı hı.
Ama Trabzonspor o hücum geçişlerinde harika geçti. O pas opsiyonlarını oluşturmakta çok başarılıydı. Malatyaspor adına ama aynı şeylerden bahsetmek mümkün değil. Malatyaspor aynı, hani aynı demeyeyim ama Malatyaspor ceza sahası içine çok fazla orta yapan bir takım ve uzun top şişiren bir takım. Böyle bir futbol anlayışı artık günümüz futbolunda kalmadı.
Evet.
Burayı gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. Rize Alanya maçında Alanya'nın bu sene bu tip skorlarını bence çok fazla izleyeceğiz. Yani geçen seneki o biraz daha dominant oyununu çok fazla izlemeyebiliriz. Ama ön tarafı gerçekten muazzam bir takım. Rizespor yeni bir transfer yaptı. Arka tarafı da kuvvetlendirmeye başladı.
Evet, defans oyuncusu aldı.
Sen sabah zaten söyledin.
Aynen.
Konya Beşiktaş maçında çok acı bir şey söyleyeceğim ama bu tabii ki yani üzülerek söylüyorum ama Konyaspor 4-1'lik Beşiktaş galibiyetine aldanmasın. Çünkü Beşiktaş çok kötüydü. Yani bunu geçtiğimiz haftalarda mesela Göztepe için söylemiştim. 5-1'lik galibiyete aldanmasın derken rakibi aslında çok iyi olmadığı için bunu söylerken Konyaspor'da 4-1'lik Beşiktaş galibiyetine aldanmasın. Ha, buradan Beşiktaş'a geçecek olursak. Beşiktaş oyuncusu biraz olayın farkına varması lazım. Ya Konyaspor'da Ömer Ali Şahiner eğer Ömer Ali bir korner atışı sırasında zeki davranabiliyorsa kusura bakmayın ama Beşiktaş oyuncusu da biraz Ömer Ali kadar zeki olmak zorunda. Ki çok beğendiğim bir oyuncu. Burada Ömer Ali'yi ne aşağı ne yukarı çekmek için söylediğim bir cümle bu ama Beşiktaş oyuncusu da bir zahmet ne olur o kornerde yani yavaş yavaş gideceğine artık bir zahmet Konyasporlu oyuncuyu markaj altında bıraksın.
Peki Beşiktaş'ı tabii daha detaylı konuşacağız birazdan manşetler üzerinden.
Tabii ki.
Derbi üzerinde durduk. Hatta maçın özetini birazdan ekranlarımıza taşırız. Bir kez daha izlemeyenler için, kaçıranlar için. Sivas-Ankaragücü maçına da dair ufak bir yorum da alayım senden. Gol sesi çıkmadı maçtan.
Şimdi
Bekliyor muydun bu skoru? Nasıl oynadı takımlar?
geçen sene en beğendiğim iki takımdan yani 5-6 takımdan biri diyeyim Sivas ve Ankaragücü.
Evet.
Ankaragücü geçen sene aslında ya keşke bu takım düşmeseydi dediğim ilk takım mesela benim için Ankaragücü. Çünkü ön tarafta bir şeyler yapmayı çabalayan takımlar benim hoşuma gidiyor. Ben biraz tabii ki bu futbol görüşüdür. Savunma futboluna tabii ki savunmayı öncelik haline getiren futbol anlayışını tabii ki beğenenler vardır. Bu Atletico Madrid'dir, işte Yunanistan'ın Avrupa Şampiyonası'ndaki oynadığı savunma futbolunu evet beğenebilirsiniz ama ben futbolu küçüklüğümden beri, çocukluğumdan beri gol için seviyorum. Atak için seviyorum ve benim hayranı olduğum futbolcular, posterini duvarıma astığım futbolcular genelde hücum oyuncuları oldu. Dolayısıyla bu işin tabii ki neticesi topun ağlarla buluşmasıysa eğer ki o yönde 2 belki 0-0 bitse de En azından oyun anlamında Sivasspor bana geçen sene çok güzel bir oyun vaat etti Rıza Hoca. Ankaragücü keza geçen sene bence göze çok hoş gelen bir futbol oynadı. Ama iki takım da toparlayacaktır. Sivasspor yeni bir takım. Şimdi orta sahayı değiştirdin, forvet hattını değiştirdin. Savunmada eksikliklerin var. Bunlar biraz bence doğru mazeretler diye Sivasspor Ankaragücü'nü de özetledik.
Bugün oynanacak tek mücadeleyle 3. haftayı kapatacağız. Fraport Antalya Spor, Yukatel Denizli Spor'la karşı karşıya gelecek. Saat 20'de oynanacak bu mücadele sevgili izleyenler. Bir de puan durumuna bakalım istersen Serdar.
Bakın Antalya Denizli maçı bence gollü bitecek yalnız.
Öyle mi? Bol gollü bir mücadele mi bekliyorsun?
Bol gol vaat ediyor.
Peki, şimdi bu sonuçlar ışığında bakalım puan tablosu nasıl şekillendi 3. hafta maçları sonucunda. Şöyle bir bakıyoruz. Karagümrük 7 puanla lider durumda, onu Alanyaspor, Galatasaray ve Hatay takip ediyor. Ardından da Erzurumspor gelmiş durumda, 5. sıraya yerleşmiş durumda. Yenileri konuştuk. Yeniler şu anda ilk 5'in içerisinde.
1-4-5.
Değil mi?
Çok önemli bir detay bence. Alt ligden tabii ki ilk 3 hafta için çok erken ama rüzgarı arkasına almak, ben buna çok inanırım ya.
Tabii yani ama yine de güzel bir gösterge bence.
Bu önemli bir şey. Çünkü şimdi Karagümrük oyuncusu, Hatay oyuncusu, Erzurum oyuncusu tesisten içeri girdiği zaman mutlu bir şekilde içeriye giriyor. Şimdi alt sıralara baktığım zaman bir Beşiktaş oyuncusu düşünsene, Sergen Yalçın soyunma odasına giriyor.